Ehliyet T V kanalından herkese merhaba. Bu videomuzda on yedi Aralık iki bin on altı tarihinde gerçekleştirilecek olan ehliyet sınavına yönelik ilk yardım bilgisi çalışma sorularına bakacağız. Birinci soruyla başlıyoruz. bir. İlk yardımcı kazazedenin sağlık kuruluşuna sevkini sağlamak için aşağıdaki telefon numaralarından hangisini arar? A yüz on, B yüz on iki, C yüz yetmiş yedi, D yüz seksen beş. Doğru cevap B şıkkı yüz on ikiyi arar. iki. Aşağıdaki organlardan hangisi karın bölgesinde bulunur? A. Kalp, B. Yutak, C. Mide, D. Akciğer. Doğru cevap C. Mide karın bölgesinde bulunur. üç. Aşağıdakilerden hangisi bak, dinle, hisset yöntemiyle kazazede üzerinde yapılan değerlendirmelerden biri değildir? A. Deri renginin gözlenmesi, B. Soluk verişinin hissedilmesi, C. Solunum sesinin dinlenmesi, D. Solunum hareketlerinin gözlenmesi. Doğru cevap A. Deri renginin gözlemlenmesi. dört. Şekildeki baş çene pozisyonunun aşağıdaki durumların hangisine verilmesi sakıncalıdır? A. Solunum güçlüğü olanlarda, B. Dilin geriye kaçıp hava yolunu tıkadığı durumlarda, C. Ağızdan ağıza yapılan suni solunum uygulamalarında, D. Boyun omurlarında hasar olanlarda. Doğru cevap D şıkkı boyun omurlarında hasar olanlarda bu pozisyonun verilmesi sakıncalıdır. beş. bir. Sırt üstü yatırılıp başın geriye alınması. iki. Sümkürtülerek burun içinin temizlenmesi. üç. Burun kanatlarının beş dakika süre ile sıkılması. Burun kanaması olan bir kazazedeye yukarıdaki uygulamalardan hangilerinin yapılması yanlıştır? A yalnız bir, B bir ve iki, C iki ve üç, D bir, iki ve üç. Doğru cevap B şıkkı bir ve iki numaralı uygulamaların yapılması yanlıştır. altı. Aşağıdakilerden hangisi durmuş olan dolaşım sistemini yeniden çalışır hale getirmek için uygulanır? A. Kalp masajı, B. Atelle tespit, C. Köprü tekniği, D. Rentek manevrası. Doğru cevap A. Kalp masajı. yedi. Kanamalarda kanın açık renkte ve kalp atımları ile uyumlu olarak kesik kesik akması hangi tür kanama olduğunu gösterir? A. Diş eti kanaması, B. Atar damar kanaması, C. Toplar damar kanaması, D. Kılcal damar kanaması. Doğru cevap B. Atar damar kanaması. sekiz. Omuz veya koldaki kanamalarda kanamayı azaltmak için hangi bölgeye basınç uygulanır? A. Çene altına, B. Şakak bölgesine, C. Kasığın iç kısmına, D. Köprücük kemiğinin iç kısmına. Doğru cevap D. Köprücük kemiğinin iç kısmına basınç uygulanır. dokuz. Şok pozisyonunda kazazedenin ayaklarının yukarıya kaldırılmasının amacı nedir? A. Sindirime yardımcı olmak, B. Vücut sıcaklığını düşürmek, C. Solunumun düzenli olmasını sağlamak, D. Beyne yeterince kan gitmesini sağlamak. Doğru cevap D. Beyne yeterince kan gitmesini sağlamak. on. Kazazedenin burnunda ve kulağından kan ile birlikte sıvı gelmesi aşağıdaki yaralanma durumlarının hangisinde görülür? A. Şiddetli baş yaralanması, B. Göğüs zedelenmesi, C. Dalak yırtılması, D. Mide delinmesi. Doğru cevap A. Şiddetli baş yaralanması durumlarında görülür. on bir. Kırık ve çıkık bölgesine ilk yardım olarak aşağıdaki işlemlerden hangisi yapılır? A. Sürekli buzla ovulur. B. Kuvvetli masaj yapılır. C. Sıcak uygulama yapılır. D. Hareketsiz kalması sağlanır. Doğru cevap D. Hareketsiz kalması sağlanır. on iki. Duyu organlarının hiçbir uyarana tepki veremeyecek şekilde fonksiyonlarını yitirmesiyle beliren uzun süreli bilinç kaybı hali aşağıdakilerden hangisidir? A. Şok, B. Bayılmak, C. Koma, D. Kansızlık. Doğru cevap C. Koma halidir. Ve son soruya geldik. on üçüncü soru. Kazazedeyi araçtan çıkarırken aşağıdakilerden hangisine dikkat edilmelidir? A. Kollarının baş hizasında durmasına, B. Baş tarafından çekilerek çıkarılmasına, C. Ayak tarafından çekilerek çıkarılmasına, D. Baş, boyun, gövde hizasının bozulmamasına. Doğru cevap D şıkkı, baş, boyun, gövde hizasının bozulmamasına. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Eğer videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone olduğunuz takdirde yeni videolarımızı izleyebilirsiniz. Hepinize ehliyet sınavında başarılar diliyoruz.